Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün annemle VS'deyiz. Altın toplama oyunuyla. Ben dedim anneme ben çok iyi oynuyorum, seni yenerim dedim. Annem de dedi ben iyi oynuyorum, proyum ben dedi. Gel o zaman VS'ye dedim ben de. Ben kesinlikle annemi yenerim ki. Yenerim. Kaç yaparsan yap. Ben iki el oynayacağız bu arada arkadaşlar. Ben size dedim ki arkadaşlar bu oyunu oynamak isterseniz Play Store'ya gireceksiniz. Oradan altın toplama oyunu yazacaksınız. Sonra oradan aşağıya ineceksiniz. Oradan zaten ismi gelir. Şişeyi al. Sandığı almasın.
Yetişemedim ona.
Daha deminkinden kaç yaptın?
18.
Ha.
18 yaptım.
Niye konuşmuyorsun? Trendeki bütün altınları kaçırdın ya.
Aynı anda iki yerde olamazsın oğlum. Nasıl iki yerde olacak?
Allah Allah. 200 olursam beni yenersin. Ben en fazla 200 yapıyorum. Yendim ben, yendim.
18'i daha öncekinde var. Hesapla.
Ne oldu? Yandı öyle hesaplıyorum.
İçinden hesapla.
Arkadaşlar annem 163 yaptı. Kesinlikle beni yendi ya. Öyle <laughs> diyorum. Yenerim menerim de. Ben dedim.
Kaç oldu?
Kaç yaptın? 185, 18,
180.
90, ne? 300. Arkadaşlar annem 300 yaptı.
Tamam.
Arkadaşlar toplam annem iki elde 300 yaptı. Ben kaç yapacağım? 20. 20 oldu.
54 yaptım. Arkadaşlar birincide 54 yaptım. Annemden birincide çokum ben. Arkadaşlar benim küçük kardeşim var. 3 yaşında, adı Yusuf. Onun sesi geliyor. C, C diye sesler geliyor ya onun. Kardeşimden geliyor. Yanacağım sandım ha. Annem bu oyunu bayağı bir senedir falan oynuyor. O yüzden benden daha iyi oynuyor.
Daha önce oynamıştık sana.
Daha önce bayağı oynadı arkadaşlar. Kaç yaptım? 112 artı 54. Yendim.
64.
Yendim yani.
66. 166.
166 arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci ele geçtim. Annemde sıra.
Kaç dakika?
Şimdi annemde sıra. Ne? Arkadaşlar annemde sıra. Ben birinci elde kaybettim. Bu ikinci el gene herkes iki kere oynayacak. Bunda iddialı da değilim. Çünkü annem daha demin 300 yaptı. Yani ay.
Bu. Bu.
Yusuf gel.
Bu.
Yusuf.
Bu.
Tamam gel.
Bu.
Gel su vereyim.
Ne yapacağız anne? Hı?
Baba.
Hı? Birazdan tamam. Hadi git abinden su iç.
Bu.
Al. Bu. Arkadaşlar kardeşim tam konuşamıyor. Kaç yaptın? 88. 94. Yavaş lan. Ben bu trenleri çok seviyorum. Ama annem Kaç anne? Ben bilmiyorum.
Vallahi 150 falan oldu herhalde.
Arkadaşlar annem 150 yaptı. Ben kaç yapacağım? Yenerim ki. 150 de yenerim. 200 de çıkarsam orayı bilemem. Arkadaşlar küçük kardeşim Yusuf 3 yaşında. O geldi yanımıza. Video çekerken. Seninle GTA 5 çekeriz Yusuf.
Bunu hiç sevmiyorum ben. Hepsini.
Ben çok seviyorum. Böyle şey geliyor ya, tren geliyor ya anne. Ya, tren geliyor önümde. Bu zıp zıp ayakkabılar var böyle trenin üstüne çıkabiliyorsun, ölmüyorsun. Bir de o mıknatıslı tren. Ay mıknatıslı ayakkabı. Kaç yaptım? Şöyle 95. Anne tut aklında 95'i. Yendim ben şimdiden. Sen ne ara ikinci oynadın anne? Bir
Sapıklandım sana.
su almaya gittim. Baba. Oy. Ucuz atlattık orayı. Yendim anne seni.
Hı.
Olsun sürdüreceğim ama. Hızlandılar. 200'e çıkartırım ben bunu. Baba. Orada yanacağım diye. Video değiliz ki.
Bitti mi?
Ha, bitmiş.
Hı, bitti mi?
Bitmiş herhalde. Görünmüyor ekranda.